Evet, Kung Fu Panda dörtün çıkış tarihi sürpriz bir duyuruyla doğrulandı ve bu videoda size bu konu hakkında bilgiler vereceğim. Yeni film Twitter'da sürpriz bir duyuruyla dördüncü bir Kung Fu Panda filmini duyurdular ve hatta bir çıkış tarihi bile var. Yeni film, DreamWorks Animasyon'un resmi Twitter hesabı tarafından onaylandığı üzere sekiz Mart iki bin yirmi dörtte sinemalarda olacak. Şimdiye kadar seri üç filmden oluşuyordu. Son film iki bin on altıda vizyona girdi ve ayrıca sekiz kısa film, T V dizisi ve özel film koleksiyonu da çıktı. İlk film ise iki bin sekizde Jack Black'in Panda Posu'nun Barış Vadisi'nin seçilmiş koruyucusu olmayı öğrenmesini izleyen ilk Kung Fu Panda ile başladı. O zamandan beri Po, oldukça ikonik animasyonlu kötü adamlardan oluşan üçlüyü yendi ve ünlü ejderha savaşçısı ve öfkeli beşlinin lideri olmayı öğrendi. Üçüncü filmin sonunda Po, Usta Oogway'in halefi olarak adlandırılır ve Barış Vadisi'ndeki tüm pandalara Kung Fu ve Chi öğretir. Dördüncü film hakkında arsa açısından çok az şey biliniyor ve henüz bir oyuncu seçimi duyurusu yapılmadı. iki bin on yılında DreamWorks Animasyon'un o zamanki C E O'su Kung Fu Panda serisinin altı filme genişletilebileceğini söyledi. Daha sonra iki bin on altı yılında üçüncü filmin vizyona girmesinin ardından dizinin yardımcı yönetmeni Jennifer Yuh Nelson filmleri birer birer çekeceklerini söyledi. Şimdi altı yıl sonra Kung Fu Panda dört resmen başladı. Filmler sürekli olarak gişede yükseldi ve dünya çapında toplam bir nokta sekiz milyar dolar hasılat elde etti ve bu da diziyi sinema tarihinin en başarılı onuncu serisi haline getirdi. Son olarak senin filmden beklentilerin neler? Sence film hangi konuyu işleyecek? Tüm düşünce ve fikirlerini yorumlarda belirtebilirsin. Sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle.